Güle güle oğul.
Hakkını helal et baba. Allah. Hadi görüşürüz. Tamam baba.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun beyim.
Dayan Abdi dayan, az kaldı, gayret!
Haşim Bey'in misafirleri bunlar, gene bir işleri var.
Menfaatleri olmasa buralara tırmanırlar mı?
Ya.
Hem de büyük menfaat. Taşçıoğlu'nun veli çat burada, çat Ankara'da diyorlar.
Durup dururken gelmediler ya kasabamıza.
Bu işlerin ince bir hesabı, kalın bir kitabı var Tellal Hikmet. <laughs>
Getirin. Bu köpek sizin için ta Almanya'dan geldi.
Ne zahmet efendi, ne zahmet.
Hem de mecburiyet. Ticaret vekaletindeki müşavir Alman'ın size hediyesi.
Öyle mi?
Hı hı.
Kaz gelecek yerden köpek esirgemiyorlar demek.
<laughs> İş bu defa tatlı, çok tatlı.
Uzak yoldan geldiniz. Buyurun, dinlenin.
Okşayabilir miyim?
Elbette.
İsmi ne?
Berk. Almanca dağ demek.
Berk, ne haber? İyi mi buralar? Güzel mi?
Halis Alman kurdu. Başka lisandan da anlamaz.
İlk günler için sana lazım olan kelimeleri ezberle yeter.
Hı hı.
Kom, manası gel demek. Rent, manası koş demek.
Kom gel, rent koş.
Tut, halt. Isır, bis.
Bis, bis.
Biz.
Isır.
Biz.
Adamlar kaç cephede birden harp etmekte. Az biraz sıkışırlar elbet.
Elbet, kolay mı?
Bizim menfaatimize nasıl yarıyor bu?
Ülkenin iaşesi, ibadesi için açıkçası tedbir peşindeler. İlle de ceviz ağacı ve meşe palamudu istiyor.
Devletin müsaadesi yok ki bu işe.
Biliyorum ama ihtiyaçları var. Bu sebeple de istemediğin kadar para veriyorlar.
Bir yakaladılar mı canımızı okurlar bizim.
Sevkiyat gece yapılacak, hiç tasalanma.
Hı?
Üzme canını. Sana kız mı yok be Yakup? Benim yerimde olsan fıttırırdın demek. Anası kaçıp gittiğinde Recep dört yaşında bile yoktu. Gırk demedim Allah'ımı inkar edeyim. Dayandım. Hadi çık dolaş biraz.
Dolaşayım, iyi olur.
Yakup, sen misin?
Benim teyzem.
Sofraya buyur.
Sağ ol teyzem. Sağ ol.
Ne varmış kendini bu kadar salacak? Kızın gözü gönlü sende. Sen de bunca yanıksan Gülsüm'ü bırakacak değilsin elbet.
Bıraktım. Verseler de istemem artık. Senden sonra kendim gittim. Anası içimi yaktı. Çok doğru şeyler söyledi. Bir kız hiç değilse koca evinde doymalı, giyinip kuşanmalı dedi.
Ben gönlümün ateşine düşmüşüm. Bunları hiç hesaplamamışım. Çekip gideceğim buralardan.
Dur hele Yakup, acele etme, sabırlı ol.
Çekip gideceğim Ayşe teyzem. Topal bacağımla insan içine çıkmaktan utanıyordum zaten. Kimsenin yüzüne bakamıyordum. Herkes askerdeyken ben buralarda ağrıma gidiyordu.
Senin kafanda bir takım hesaplar var ama yaş.
Ne hesabı baba?
Gündüzden beri düşünüyorsun, hep düşünüyorsun. Bir kararın peşindesin ama yanlış. Öyle bir iş yapacak olursan ikinizi de öldürürüm.
Nasıl bir iş anlamadım.
Bir namusumdan, bir şerefimden başka hiçbir şeyim yok şu dünyada. Kaçmaya kalkışırsanız ikinizi de vururum.
Gördün mü bak, sana ne güzel bir arkadaş.
Evet baba, sağ ol baba.
Ha, oyna.
Hadi Berk. <laughs> Hadi. Aa, ah! Niye ısırdın Berk? Recep! Mıstık! Hadi oynamaya. Tamam. Hadi sen de. Hı.
Bu hafta cezalısın, bir yere gidemezsin.
Hadi.